Köydeki o büyük konak açıldığında herkes oradaydı. Çoluk çocuk, kadın erkek, akıllı deli. Herkes bir aradaydı. Ağa köyün en zengin adamı olarak bu açılışta herkese yemek vermeyi uygun görmüştü. Ama bir şey vardı ki, o köyün bir delisi vardı ve ağa onu da unutmamıştı. Yemekler yenildi, sohbetler yapıldı, kahkahalar havada uçuştu. Ama bir şey eksikti. Deli, bahçede bağlı duran o beyaz ata gözünü dikmişti. Bu atı istiyorum, dedi deli. Ağa, o atın ne kadar değerli olduğunu biliyordu. Hayır, dedi. Başka bir şey istesin. Ama deli ısrarcıydı. İlla da bu beyaz at diye diretince ağa sinirlendi. Hayır, dedi. Başka bir şey demedi. Ziyafet sona erdi, köylüler dağıldı. Deli konaktan ayrılırken melankolik bir havada kendi kendine mırıldanıyordu. Sen isteseydin verirdi. Ağa da kim oluyor ki? Bu cümle ağanın dikkatini çekti. Deli sürekli aynı şeyi tekrarlıyordu. Adamları ağaya durumu iletti. Ağa, gidin geri çağırın ve atı verin dedi. Sonunda deliye atı verdiler. Deli yuları elinde tutarken yine mırıldanıyordu. Sen istedin de verdi. Ağa da kim oluyor ki? Ağa, bu defa ne diyor? Diye sordu. Deli, yeter ki sen iste. Her şeye güç yeten kudret mutlaka verir. Ya vererek verir ya da vermeyerek verir, diyordu. İşte bu, hayatta en önemli derslerden biriydi. İstemek, arzu etmek. Bazen sadece istemek yeterdi. Deli, belki de en akıllı olandı. Çünkü hayatta her şey, neyi ne kadar istediğinle başlar. Kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz.